Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani sopalarıyla e, şey yapan adam, böyle jacuzzi yapan adamı izleyeceğiz. Aslında bunlar iki kişilerdi. Şimdi bir kişi olmuşlar. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar aşağıda bir tuş var. Bir de yanında bir tuş var. Bir de en altın, en altta bir yorum tuşu var. Oralarda bir hepsine bir bırakırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bütün yorumlarınıza cevap vermeye çalışıyorum zaten. Hadi videoya geçelim arkadaşlar. Kanal adı. Ay. Ay bak buraları hiç sevmiyorum. Şu. Heh. Bak abi şöyle yapıyor. Arkadaşlar kazmasıdır falandır filandır böyle yapıyor. Bak arkadaşlar böyle böyle kazıyor. Öyle kumları falan filan atıyor. Böyle bir derin çukur yapmış oluyor. Şöyle şuralara doğru da şey yapıyor. Merdivenler falan ekliyor. Abi bu gerçek olsaydı işi yapmış da olurlardı ama biraz karanlık çıkıyorum. Hemen onu ayarlayayım. Evet arkadaşlar böyle falan filan yapıyor. Dur be. Arkadaşlar, e, yani kaydı almamıştı. Arkadaşlar işte falan filan böyle yapıyor. Bunu böyle yaparsa arkadaşlar Senegal zengin olurdu abi. Bu nasıl bir şey yapıyor? Senegal veya başka bir ülkedir arkadaşlar. Çünkü böyle topraklı bir ülke, böyle zaten burası Türkiye olamaz. Burası kurak bir ülkeye benziyor. Adam kaç saat geziyor anca bir tane şey bulabiliyor. Onun için ya Senegal'dir ya da Afrika'dır. Büyük ihtimalle Senegal'dir ama Afrika'da olabilir. Durun be. Lensim kirlenmiş.
Evet, böyle daha iyi oldu. İşte böyle falan filan yapıyor arkadaşlar. Buraya geldiğimizde böyle bir şey oluyor. Bak. Adam böyle boya alıyor. Buraları falan boyuyor. Bir de şuraya açıyor. Bak. Bak şimdi oraya bir yol yaptı. Oraya kapatacak. Şuraya yine gelelim. Böyle boyuyor. Burada kendisine giriş çıkış yaptı. Abi benim lambam var ya. Yemin ederim ya. Bırak ya. Evet. Böyle falan yapıyor arkadaşlar. Ya ev oldu bak abi, bu böyle bir şey olsaydı Senegal yaşardı bak abi. Şuraya otur şey yapıyor. Uzanma yeri falan yapıyor. Bunu bitirmesi de kısa sürmüyor. Yani bunu yap bunu yapması arkadaşlar bir gün onu kaçsa üç dört gün sürer arkadaşlar. Şimdi de çimento toplamaya gitti. Böyle çimentolarla kaplayacak her yeri. Senegal'dir. Evet, Senegal. Toprak emmesin diye suyu şöyle bir işi yapıt yapıyor. Her yerini böyle kaplayacak. Altı olsun, üstü olsun, yanları olsun. Hepsini böyle kaplayacak. Ama şu üstü değil. Sadece şu jacuzziyi kaplayacak. Şimdi su almaya gidecek. Böyle falan filan şey topladım. Çimenle kapladı. Şuralara şey atıyor. Altı bambudan, üstü e, diğer tarafı şeyden, e, adını unuttum, onun adı nedir ya? İşte bir, bir şey daha kaplıyor altına. Sonra kum kap kum koyuyor ve daha sonra da şey yapıyor. Başka bir şey daha koyuyordu. Onu unuttum adını. Ha, yaprak. Yaprak koyuyor.
Bir sürü bambu topluyor. Suyun yanına gidiyor. Buralara falan çiçekler koyuyor arkadaşlar. Uzun video olmasını istemediğim için şey yapmıyorum. Kaydı çabuk durdurmayacağım. Evet arkadaşlar, böyle falan yapıyor. Buralara geldiğinde adam kendisini yüzüyor. Çıkalım abi. Keşke onu yapmak bu kadar kolay olsaydı diyorum. Arkadaşlar bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp e, bildirimleri açarsanız bana destek olmuş olursunuz ve e, bunlardan daha çok gelir. Ben bunun gerçek olduğunu ummuyorum ama olabilir. Sözde hayat ama olmayabilir. Yani bunun bir sürü derecesi var. Bence yok. O gerçek değil ama olabilir arkadaşlar. Hadi bye bye bom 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 bom.